Fenerbahçe Galatasaray ya da Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa karşılaşması eğer oynansaydı kim kazanırdı? Muhtemelen Fenerbahçe U19'a çıkıp maçı tatil edecek, iptal edecek, oraları tam bilmiyoruz ama o tarz bir şey olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bakın tarafsıza alıyorum. Hani onu da görün diye göstereceğim sizlere. Tarafsıza aldım arkadaşlar. Herhangi bir şekilde iki kolu da oynatan yok. Evet. Mücadelemiz başladı. Szymański. Fred gidiyor, arabasını verdi İrfan Can Kahveci. İrfan Can savunma girdi araya. Kerem Demirbay. Şimdi Mauro Icardi. Icardi aradan Mertens'e. Mertens'ten Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem Aktürkoğlu golle başladı. Galatasaray golle başladı. Kerem Aktürkoğlu. Şanlıurfa'da 1-0. Kerem Aktürkoğlu attı. Mükemmel bir gol. Kontra atakla çıktı Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu Livakovic'in gözünün yaşına bakmıyor bu pozisyonda. Livakovic üzgün, Fenerbahçeliler üzgün ve Galatasaray 1-0 önde. Şimdi Fred. Dakika 7. Fred de geliyor Fenerbahçe. Fred yaptı ortasını, Dzeko. Tadic'te kaldı Tadic. Tadic gidiyor, Tadic. Tadic gidiyor. Hakem korneri verdi. Szymański köşe vuruşunu kullanıyor şimdi Szymański. İrfan Can Kahveci golle başlamıştı karşılaşma. Bir kafa. Yanlış görmediysem Djiku. Djiku ama out'a gitti. İsmail Yüksek. Fred. Şimdi İrfan Can. İrfan Can Kahveci gidiyor. İrfan çok iyi bir çalım attı, aradan gönderdi. Szymański karşı karşıya, Szymański yerde kaldı, penaltı. Hakem Volkan Bayarslan penaltı noktasını gösterdi. Fenerbahçe penaltı kazanıyor. Galatasaray'da Muslera çok sinirlendi. Bu pozisyonda penaltı anı dizi çarptı. Bence penaltı ama siz de yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Bilmiyorum. Tadic kullanacak şimdi penaltıyı. Nefesler tutuldu. Dušan Tadic. Tadic. Muslera kıpırdayamadı. 1-1 oldu. Dakika 15. Penaltıdan beraberlik geldi. Fenerbahçe 1, Galatasaray 1. Tadic'in penaltıyı kullanma anı tekrar karşınızda. İşte Tadic. İç ağlara, biliyorsunuz benim kanalımı takip edenler bilir. İç ağlar çok önemlidir. Bu da iç ağlar. Harika. Şimdi Osayi Fred'e doğru. Fred. Fred gidiyor. Fred topuk pası İrfan Can'a, İrfan Can dışarıya vurdu. İrfan Can Kahveci. Barış Alper Yılmaz, Çağlar Söyüncü mücadelesi. Çağlar çok hızlı ve topun sahibi oldu. Ferdi Kadıoğlu. Tadic gidiyor. Pası Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi gidiyor. Ferdi gidiyor ama orada savunmada Barış Alper Yılmaz çok dikkatliydi. Davinson Sanchez tehlikeli bir pozisyon yaşanabilir. Hala tehlike devam ediyor. Galatasaraylılar çok risk aldı ama çok iyi bir şekilde topu rahatlatmasını da bildiler. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu önceden söyleyeyim de bakın Uzun videolar tekrar gelsin istiyorsanız, özlediyseniz arkadaşlar yapalım bunu. Osayi Samuel taca çıktı. Ne yavrum ey. Tadic'in penaltısını da tekrar izletti. Yapay zeka. Duran toptan bir kontratak şansı. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Kerem Aktürkoğlu. İki Kerem paslaştılar. Yaptı ortasını. Bir şut. Kaleci Livakovic olması lazım. Livakovic. Hakim Ziyech vurdu. Livakovic kurtardı. Tekrar izleyeceğiz. Orada Galatasaraylı futbolcu çarpmış gibi de beni bir yanılttı. Hayır. Livakovic kurtarmış. Ve Livakovic'ten kritik bir kurtarış geldi diyebiliriz. Livakovic burada başarılıydı. Osayi Samuel ama Galatasaray kazandı. Tehlikeli bir atak olabilir. Şimdi Kerem Aktürkoğlu içeri gönderdi. Penaltı anı. Penaltı. Penaltı bekledi. Ferdi Kadıoğlu penaltı yaptı. Icardi alkışlıyor. Bir penaltı da Galatasaray kazandı Şanlıurfa'da. İşte penaltı anı. Penaltı anı. Bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu iki penaltıyı da yoruma mutlaka yazın. Icardi geliyor. Panenka atar mı acaba? Böyle Bayern Münih Panenka'sı bekliyorum aslında ama Panenka attı. Kaleci kurtardı, inanılmaz. Panenka attı. Dedim size arkadaşlar bir Panenka atar mı diye. Attı ama yanlış yere. Yani çok yavaş. Livakovic de tabii ki de penaltı canavarı. Bunu yemez. Icardi penaltıyı kaçırdı. Livakovic şu ana kadar yaptığı iki kurtarış. Biri de penaltı. Şimdi orta geldi. Livakovic aldı. 63. dakika Derrick Köhn'le geliyor. Şimdi Derrick Köhn, Galatasaray atağı izliyoruz. Derrick Köhn sol kanatta ilerliyor. Yaparsa ortayı tehlikeli bir pozisyon izleyebiliriz. Bir çalım attı Osayi Samuel'e. İçeri gönderdi. Kafa vuruşu dışarıda. Yanlış görmediysem Barış Alper sağ bekten geldi. Kafa vuruşunu yaptı ve oyuncu değişiklikleri Krunic oyunda, Zaha oyunda, çıkan oyuncular Kerem ve İsmail. Fred. Fred gidiyor. Fred gidiyor. Szymański. Fred mücadelesi. Szymański pası dedi. Fred nefis verdi. Dzeko. Dzeko gole gidiyor direkt. İkinci pozisyon. Dzeko. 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 70'te 2-1. Edin Dzeko. 1-0'dan döndü Fenerbahçe. Dzeko attı. Edin Dzeko'nun harika golü ama Fred'in çabasını da izlemek lazım. Müthiş de bir pas. Nelson'dan büyük hata. Nelson'un hatası büyük. İşte Edin Dzeko. Helal olsun. Güzel gol attı ve takımı şimdi 2-1 önde. Wilfred Zaha. Nelson. Zaha oyuna girdikten sonra Galatasaray'ın gol yediğini falan iddia ediyordu.
Oyuna girdi, gol yedi Galatasaray. Bilmiyorum haklılar mı? Şimdi Ferdi'nin arkasına doğru ama geçmedi. Fred, o arkadan müdahale. Torreira, hakem uyardı. Hakem Volkan Bayarslan Torreira'yı bu pozisyonda uyardı. Tekrar gösterecek reji. Evet, işte bu pozisyonda uyarı geldi. Kart çıkabilir miydi? Bilemiyorum. Ben yorum yapmam. Ama bence sarı kart. Yorum yaptım. <laughs> Yani yapalım, ne olacak ya. Bizi bilen biliyor. Evet, bu Mert Müldür mü? Su gelir güldür güldür. Gel de Mert Müldür. Fred. Çok güzel pas. İrfan Can. Şut Muslera. Parmaklarının ucuyla Muslera. Ve karşılaşmayı Fenerbahçe kazandı. Süper Kupayı Fenerbahçe kazandı. Skor tahminlerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de sizlerden bir ricam daha var. Kanala abone değilseniz olun. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Skor tahmininizi de yaptınız ya. Bir ricam da şu arkadaşlar. Fenerbahçe Süper Kupa'ya çıksın ya. Vallahi. Ricam sizden değil de yani izleyelim, şöyle güzel bir karşılaşma izleyelim diyorum ben. Bakalım neyse. Diyeceğimi dedim arkadaşlar. Umarım uzun videolar gelsin istiyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.